Merhabalar, ben GSL Mühendislik'ten Alperen Diler. Bugün sizlere Robustel routerlarınızın akıllı reboot özelliklerinden bahsedeceğim. Bu özellikler sayesinde operasyonel maliyetlerinizden olabildiğince tasarruf sağlayabilirsiniz. Hali hazırda Robustel routerlarınız üzerinde kullanabileceğiniz 3 farklı yöntem mevcut. Bunlardan bir tanesi günün belirli saatleri ya da belirli saatlik periyotlarda cihazınız kendini kapatıp açabiliyor. Bu da şebeke ile alakalı düzenli olarak sıkıntı yaşanan lokasyonlar var ise o tarz sahalara sürekli olarak ziyaret etmenize gerek kalmadan cihazınızın kendisini kapatıp açıp daha fazla erişilebilir hale gelmesine olanak sağlamaktadır. Bu ayarın nasıl yapıldığına bakacak olursak, cihazınızın arayüzüne erişimi sağladıktan sonra servisler menüsünün içerisinde yer alan Advanced menüsünü açarak buradan da Reboot dediğimiz sekmeyi açtıktan sonra karşınıza gelecek iki tane parametreyle bunun ayarlamalarını tanımlayabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Periodic Reboot dediğimiz özellik, günün örnek veriyorum belirli saatleri arasında cihaz üzerinde otomatik olarak reboot atmanızı olanak sağlamış oluyor. Diyelim ki buraya 4 parametresini girip ayarlarınızı kaydettiniz. Bu sayede cihaz kendisini her 4 saatte bir kapatıp açacaktır. Bunun dışındaki ayar ise Daily Reboot Time dediğimiz seçenek ise örnek veriyorum buraya tanımlamış olduğunuz saat 23.59 parametresiyle beraber cihaz kendisini sistem saatinde her 23.59'u gördüğü zaman günlük olarak kapatıp açmasına olanak sağlamış oluyor. Bir diğer yöntem ise cihazın üzerinde aktif olarak gelen ping check mekanizması. Bu mekanizma aktifken cihaz düzenli olarak belirli bir IP adresine ping göndermekte ve eğer erişilemiyorsa kendisini kapatıp açabilmektedir. Bununla ilgili detaylar için daha öncesinde çekmiş olduğumuz ICMP Ping Check videosunu izleyebilirsiniz. Son olarak da diyelim ki az önce bahsetmiş olduğum ayarlar cihaza yapılandırılmadı ve bir şekilde cihazın kapanıp açılmasına ihtiyaç var. Bunu yapmak için sahaya gitmek yerine cihazın içerisinde yer alan SIM kart numarasına belirli bir formatta SMS göndererek de cihazınızın kapanıp açılmasını sağlayıp tekrar erişime hazır hale getirebilirsiniz. Bununla ilgili ayarların nasıl yapılandırıldığına bakacak olursak, yine cihazın arayüzüne kullanıcı adı ve şifre bilgileriyle eriştikten sonra servisler menüsünde yer alan SMS kısmına gelirseniz zaten cihazın default olarak SMS ile ilgili komutları çalıştırabilme yeteneğinin açık olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Cihazınızın web arayüzüne giriş yaptıktan sonra yine servisler menüsünde yer alan SMS menüsüne gelerek bu ayarı kontrol sağlayabilirsiniz. Zaten cihaz default'ta halihazırda şifre ile yönetiminize, yani belirli formatlarda cihaza SMS göndermenizle beraber aslında cihazda herhangi bir yönetim fonksiyonlarını aktif hale getirmenize olanak sağlıyor. Mevcuttaki ayar üzerinden, mevcuttaki ayar dahilinde cihaza reboot attırmak isterseniz göndereceğiniz SMS formatı şu şekilde olması gerekmekte. Kullanıcı adı, yani Robustel'e ulaşırken kullandığınız kullanıcı adı, iki nokta üst üste şifre, noktalı virgül, reboot komutunu yazdıktan sonra gönder butonuna basarsanız cihaz SMS'i algılayıp kendisini kapatıp açacaktır. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.